Benim gazabım sizin kılıçlarınızdan keskindir.
Yahudi krallığımızın gücü.
Kılıcım bir daha kınına girmeyecek. Obaya taarruz edilecek. Haydi! Atın şunları zindana!
Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi yeni bölümde neler olacak? Her hafta artan aksiyon ve heyecan dolu sahneleriyle sevenlerini ekranları başına bağlamayı başaran dizimizin gelecek bölümünde en merak edilen konu ise Yahudi Avram'ın yeni planı ne olacak? Selahaddin, Gregor tarafından işgal edilen obasını Mevdüt'ün desteği ile kurtarmayı başarır, Gregor ise ağır yaralar almasına rağmen kaçmayı başarır, diğer tarafta ise Avram'ı oyuna getiren Melik Mevdüt hem altınları alıp hem de ahit sandığını Avram'a vermeyecektir. Melik Mevdüt her ne kadar Selahaddin'e obasını kurtarmak için yardım etse de Selahaddin'in günden güne büyümesine izin vermemek için Zengi Devleti'nin sultanı olarak bu defa kesin olarak Karategin'i yeniden Beylerbeyi ilan edip Selahaddin'in obasını biat ettirmesini isteyecektir. Avram ise ahit sandığı ve altınları Melik Mevdüt'e kaptırmasının ardından yeni planını devreye sokup Medine'den dönmekte olan Sultan Nureddin'e pusu kurup esir alacaklardır. Sultan Nureddin'in, Avram ve Haçlıların elinde esir düşmesi Zengi Devleti içerisinde de karışıklığa sebep olacaktır. Melik Mevdud, Sultan Nureddin'i kurtarmak için ahit sandığını vermeye karar verir. Fakat Selahaddin, ahit sandığının Avram'ın eline geçmesi ile neler olacağını çok iyi bildiği için Sultan Nureddin'i, kurduğu akıl dolu plan ile kurtarıp Avram'a büyük bir darbe daha vuracaktır. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi gelecek bölümde neler olacağı hakkında yapacağımız bir sonraki analiz videolarımızı kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayınız.